Evet. Çok beğendiğiniz ve çok izlenen tek blok serimizin yeni bölümünde beraberiz ve gelin bugün neler yapacağız birlikte bir bakalım. Şimdi iki adet ineğimiz var bildiğiniz gibi. En son bizim köylü arkadaş iki tane ineğimizi getirdi buraya. Şimdi iki ineğimiz olduğuna göre bizim güzel bir çiftlik yapıp yemek sorununu sonsuz bir şekilde halletmemiz gerekiyor. Yani halledebiliyoruz. Evet, bir tane de siyah koyunumuz var ve bir arkadaşımız yorumlarda çok güzel söylemiş. Bunu boyayıp beyaza çevirebiliyoruz. Ben bunu tabii ki unuttum. Neyse. Beyaza çevirmek için de bir adet kemiği buradan çevireceğiz. Bone meal ve beyaz boya elde edeceğiz ve bunu boyayacağız. Bu sayede beyaz yün elde edeceğiz ve onu istediğimiz rengi sonrasında yapabileceğiz. Çok iyi. Hatta sen yakınımdayken bir tane mi verdin? Neyse. Bu sayede beyaz yünümüz de olacak. Koyun spawn olması mükemmel oldu. Bir daha büyüdün. Gel ya. Bir daha keseyim seni. Aa, avucumuz da büyümüş. Gel buraya. Bugün tarlayı da büyüteceğim bu arada. Güzel bir tarla build'i de yapalım. Ya bugün birazcık build'e kasacağız. Seni de aldım. Oh güzel. Hatta direkt bir yatağımız çıkıyor şu an. Ama yatağımız var zaten. Neyse. Onun dışında bugün bu şekilde bir ilerleme kaydedeceğiz ve daha sonra ne yapacağımıza bakacağız da sen doldun mu ya? Dolmuş. Neyse sana da koyalım. Tamam. Şunları bir envanterimi ben bir boşaltayım. Evet, onun dışında şimdi o zaman yapılacak şeyler arasında bir adet hayvan çiftliğimiz var. Elimizde hangi bloklar var bir ona bir bakalım. Ona göre bir build düşünüp yapalım. Şimdi ladinimiz aslında var. Kaç kemiğimiz var bizim? Bizim bayağı bir kemiğimiz varmış bu arada. Bir 64 ve 5. Tamam, şu 5 taneyi koyayım. Şimdi bir 64'lü bir çevirelim. Çok güzel. Ladin saplingimizi de alalım. Şimdi benim aklımda şöyle bir fikir var. Şu mossları bir alacağım. Böyle. Cobblestone'la moss'u da çoğaltabiliyoruz bu arada. O da aklımda. Onu da yapacağım. Şimdi ben... Bak burası moss'tan. Bir çimenimiz etkilenmesin diye şuraya bir alan yapacağım. Zaten bu gitse de problem değil de benim fovum niye böyle? Tamam, şimdi şöyle bir alan yapacağım şu tarafa. Tam yetti. Çok güzel. Şimdi ortası eşit olmuyor. Neyse. Aslında şuraya koyacağım. Bir dakika. Baltam kırılacak. Bir tane balta ayarlayalım kendimize hemen. Elmastan yapacağım onu da. Hatta iki de çubuk ver. Çubuk şurada vardır. Tamam, elmas baltamız da var. Sen gidebilirsin.
Oğlum mangrove büyüdü lan. Allah Allah. Tamam, seninle ilgileneceğim ama sen burada... Ya bir garip oldu bu. Ne oldu böyle buna ya? Neyse. Oo, bununla çok güzel build yapılır. Sen elime geliyor musun? Vallahi geliyorsun. Çok iyi. Oo, sesi ne güzelmiş. Neyse. Şimdi şuraya bir bakış atacağız. Şimdi şuraya yapmayı düşündüm ki... Tamam, sen de kırıl. Elime gelmesen de olur. Şuraya bunu yapacağım. Buraya 3, buraya 2 oldu. Olsun. Şöyle dörtlü. Tık tık tık. Tamam. Bakın hem diğer çimenlerimiz etkilenmedi hem de bir şey diyeceğim. Abi evet. Bu şekilde mossları toprağa çevirebilirim. Çok mantıklı. Çok iyi. Tamam. Şimdi ben birazcık odun büyütüp kesme işleri falan falan. Hadi başlayalım. Hatta bir gece oluyor. Bir uyuyalım. Ve birazcık odun toplayalım. Hadi bakalım. Ve evet, bayağı bir odun topladım. 4 stack olmuş. Güzel oldu. İyi oldu bu. Şimdi şu bone meal'ları ben daha sonra kullanacağım. Bone meal çok önemli. Tamamdır. Şimdi aklımda bir çiftlik fikri var. Ben ona başlayacağım. Hayvan çiftliği olacak bu arada. Da onu şu kısma düşünüyorum şahsen. Şimdi bizim ihtiyacımız olan bloklar. İhtiyacımız olan şey şu. Bizim kaç kablomuz var lan? İyi, güzelmiş. Çamurumuz var. Acaba çamurla ne yapılıyor ya? Packet mug. Evet, bunu yapabiliriz aslında. Bununla yapsam ya ben. Evet. Tamam. Çok güzel. Çok çok iyi. Şimdi biraz daha koyu bir bloğa ihtiyacımız var. Aslında onun çatısını da normal spruce wood'dan atarız. Tamam. Çok mantıklı. Çok iyi. O zaman ben bir şurayı kırarak başlayayım. Siz burayı bir atlayın. Ondan sonra bu ilde başlayarak timelapse'i görelim. Tamamdır. Şimdi hadi gelin. Burayı temizlediğimize göre bu ilde başlayalım.
Ve evet, sonunda gördüğünüz üzere yapıyı bitirdim ve şu an son olarak bu şekilde falan gözükecek. Fakat şöyle bir sıkıntısı oldu. İçerisi biraz fazla küçük oldu. Neyse problem değil. Bu arada etrafına da şu şekilde bir ada gibi bir görünüm verdim. Şöyle. Şu tarafa da tarlalarımızı taşıyacağım. Öyle düşünüyorum yani en azından şu an. Şu anlık böyle oldu. Yani kısıtlı blokla maalesef bunları yapabiliyorum şu an. Gelin hayvanlarımızı içeriye taşıyalım. Hatta şu çitleri kullanabilirim şu anlık böyle. Şuradan bir yukarıya çıkış yolu da yapmam gerek benim. Şuradan şöyle indireyim. Hatta bir tane sonradan indirebilirim galiba. Aynen öyle. Bakayım. Aynen mis gibi. Buradan da yukarıya çıkacağız. Şuradan bir şey alayım. Allah! Aklım çıktı. Ne yapıyorsun ya? Ben biraz şey hani burayı yaparken şurada birazcık yaratıklar doğmuş da hatta acaba yanıma ışınlanır mı? Neyse. Şimdi şuradan bir merdiven yapalım. Ve evet. Yukarısı da bu şekilde. Buralara camları koyacağım. Buraya bir depolama vesaire yapabiliriz. Duruma göre bakılır. Üst kat değerlendirilir. Çıkış kısmı da buradan olacak. Hayvanları da buraya taşıyacağım. Ama evet, içerinin çimenlenmesi gerekiyor değil mi? Çünkü koyunlar büyümeyecek tabii ki. O zaman burayı bu şekilde bağlayacağım mecbur. Tam böyle de tatlı durdu ya. Hatta şurayı da bağlayayım. Şöyle. Alamadık ki hiçbir odunda bir de. Böyle olsun. Tamam, bence çok iyi oldu. Sen de gel abi, gel. Sen de gelebilirsin artık. Şimdi şurada bir tane buğdayım büyümüştü. Ben bir buğdayla bunların hepsini yanıma götüreyim. Dakika, hop hop hop. Hah. Gelin bakalım dostlar. Gördünüz hepiniz. Gel. Birbirinizi aşağı itmeden böyle kardeş kardeş gelin. Hah. Gel bakayım. Aa, bir inek daha doğdu lan. Çok iyi. Keşke bir tane daha koyun da olsaydı. Gel bakayım. Gel. Gel küçük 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 küçük. Gel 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 gel. Oğlum beni ittirmeyin bak. Gel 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 gel. Oh. Hop. Misler gibi. Oradaki koyunu ben çıkartacağım tabii ki. Hatta gidelim bir onu halledelim. Bir şu envanterim çok pis. Şu envanterden bir kurtulmak istiyorum açıkçası. Şöyle şimdilik. O ne lan? Sen ne yapıyorsun orada tekede? Şimdi açıkçası şunları şöyle bir tık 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 bir yukarıya atalım. Stone cutter yapmıştım bu arada. Granitim, dioritim az sayıda olduğu için kullanabilmek adına, kar etmek için. Şimdi bize bir adet lead lazım. Bu lead'le o koyunu bir oradan ayrıştırayım ben. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Seni bir aç. Sen bir gel.
Gel. Gel koyuncuk gel. Gel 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 gel. Heh. Gel bakayım buraya. Tamam, sen de burada takılacaksın. Bence 10 numara oldu. Ha evet, orayı unuttum ben tabi. Şimdilik böyle yapacağım. Cam yapınca oraları açacağım tekrar. Sen gel geri. Bir an aşağı atlayacaksın sandım. Koyun, çok korktum. Ver lead'ini. Hop, tamamdır. Mis gibi oldu bu arada ya. Güzel güzel. Bir geceyi daha atlatıyoruz bu arada. Camları eksik. Camlarını halledeceğim. Texture atabilirim ama onun için madım kalmadı sanırım. Yani direkt madım kalmadı. Onun dışında şurayı temizleyebilirim artık. Mangrove ağacında şunu da toplayacağım. Şu şekilde. Bir gece oluyor bu arada. Bir uyuyayım hemen. Aa, Canberk yazdı. Efe dedi. Videoyu tabii ki beğensinler. Videoyu bu arada beğenmeyi unutmayın. <laughs> Canberk bu sayede bunu bana hatırlatmış oldu. Mangrove'un ağacı da çok tatlıymış bu arada. Ben Mangrove'la ilk defa oynuyorum. Şöyle bir çıkacağım tepesine. Mangrove'un olduğu sürümde gerçekten ilk defa oynuyorum ama bunun odunu çok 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 az çıkıyor. Ben bunun sesine çok bayıldım ya. Böyle iğrenç bir sesi var ama güzel de bir sesi var yani. Bunları da şöyle alalım. Şurada bir şey var. Sen nesin acaba? Ha, sen tohumusun, tohumu. Tamam, okey. Fidanı, pardon, ne tohumu. Tamam bakalım, mis gibi oldu. Bunları da bir şöyle alalım alalım alalım. Sen şu an burada büyüme ya. Bir tane mangrove ormanı yaparız ama logo çok tatlıymış bu arada. Çok beğendim logonu. Tamam. Bambuları da buradan kaldıracağım. Bambu için ayrı bir yer yapmayı düşünüyorum. Oh, sesleri çok güzel değil miydi? Tepeleri şöyle şöyle alalım. O sarmaşık mı? Sarmaşığı almak istiyorum. Dur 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 dur. Sarmaşığı alalım kaybolmadan. Umarım hatırladığım gibi oluyordur. Benim makasım. Hayır! Makasım. Makasımı sandığa atmışım abi. Şaka mı ya? Neyse, yapacak bir şey yok. Bir daha çıkartırız. Bir sürü bambumuz oldu bu arada. Bu çok tatlı. Yemeğimiz bu şekilde. Şu alanı falan düzenleyeceğim ben. Artık bir düzene geçeceğiz. Mesela şu yolları acaba normal tahtadan mı yapsam? Hani toprak kaybetmek istemiyorum. Toprak çok önemli şu an. Şu suyu bir yere şu anlık geçici olarak taşıyabilirim. Ya bir ada bir düzenli olsun. Böyle bir karmaşık yani. Neyse, onu bir düzenleyelim. Buraları bir toparlayayım. Şu yerleri. Su kovasıyla falan o altına platform çekip falan vesaire. Alacağım hepsini, toplayayım. Ondan sonra hemen bir geleyim.
Evet, bayağı bir buraları toparladım. Şu gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Wall pattern çalışması yaptım şu anda. Biraz cobble eritmeye üşendiğim için şu an aralara stone vesaire dağıtacağım. Onun dışında burası zaten biliyorsunuz kasıldığımız yer. Sınırsız su kaynağımız için şu iki tane suyu buraya koydum. Buradan sonra alacağım kovayla. Orada da tarıma başlayacağım. Aslında tarıma bu bölüm halledebiliriz. Yüksek ihtimal tarım ve çiftliği oraya yaparım. Onun dışında benim yapmam gereken aslında... Oha, çok daha iyi durdu. Ama ben buradan aşağı düşerim ya. Küreğim de kırıldı. Elmastan yapacağım ya. Aa, benim yemeğim varmış lan burada. Ben buraya koyduğumu unutmuşum. Nerede doğdun? Allah'ım ya Rabbim ya. Elmas kürek yapacağım, evet. Şu an burayı şey yapmayacağım. Burası bir olsun. Ondan sonra ayarlarım. Ama benim senin yanına bir gelmem lazım reis. Ne veriyorsun bakalım. Kalkit veriyor ama... Aa, demirle şu an 4 alabiliyoruz. Demirle tamam çok iyi. Gidelim şöyle. Ben bu yolların etrafını kapatmam lazım. Ölürüm yoksa. Hayır! Bir uyuyalım, bir uyuyalım abi. Buradan aşağı düşseydim ağlardım yemin ederim. Eyvah. Ne var? Uyu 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 uyu. Ya. Hadi hadi uyu. Uyu hadi uyu. Evet. Etraf ışıklandırmayı unuttuk. Hay Allah'ım ya. Şu zombilerden dolayı burada... Hayır! Evimde patlama. Oo! Abi kafayı yiyeceğim ben, hardcore'lardan nefret ediyorum ya. Gerçekten hardcore'lardan nefret ediyorum abi. Buralara da atacağım şöyle. Tık. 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 Şöyle koyacağım. Şöyle koyacağım. Bak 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 bak. Saklanmış oraya. Neyse ki sabah vurmuyor bana. Aa, slime ball düşürdü lan. Vay anasını, güzel. Şimdi bir gidelim. Aa evet, 30 demirim vardı. Umarım köylüye bir şey olmamıştır. Hah, buradasın, çok iyi, gel. Şimdi string alacağım. Hepsiyle alamadık tabii. Ve 4 alacağım. Of. O kadar iyi oldu ki bu. Başka ne alabiliyorum senden? Toprakla kalkit alabiliyorum falan filan. Neyse. Toprak çok önemli ya. Toprak şu an aşırı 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 önemli. Topraklarımızı bir koyalım. Benim kurtarabildiğim topraklar nerede? Onları da koydum herhalde. Şimdi bir benim şeyim olması lazım. Kumum. Bakayım, 48 tane, çok iyi. Birazcık bize cam lazım. Bir 8-16 tane üretelim. Şimdi şu bambuları da bir halletmek istiyorum artık. Şimdi şöyle bir koyalım. Seni de stick yapayım. Şu camlarımız oluyor. Aslında oraya ince cam mı gider, tam cam mı? İnce cam daha iyi gider değil mi ya? Ben oraya ince cam yapayım. Bayağı cam çıkacak zaten. Yağmur başladı. Tatlı tatlı yağsın, güzel.
Şimdi bir gidelim. Buraya şu şekilde koyalım camlarımızı, mis gibi oldu. Şimdi tarımlık bölge. Şu tarafa bir tarımlık bölge yapacağız. Bunu yapmak için şu an uyuyabiliyor muyum? Canavar var der mi? Fırtınalı hava diyor. Neyse. Bizim ne kadar toprağımız var? Çok iyi. Çok çok iyi. Ne kadar mosum var? 36 mosum var. Ne kadar cobble'ım var? Çok iyi. Tamamdır. Şimdi şunları tekrar kıracağım. Yerleştir. Seni yerleştir. 13 tane oldu. Şu anlık yeter. Gidelim bir hayvanlarımızı bir çiftleştirelim. Köylüye bak nerede takılıyor. Allah'ım ya. Gel bakayım. Sen ne? Sen ne? Üzgünüm dostum. Neyse. 6 ineğimiz oldu şu anda. Bizim güzel bir şey yapmamız lazım. Şu tarafa çiftlik yapmamız lazım. Şimdi çiftlik bu ilde için kullanacağım blok. Çeriden bir şey yapabilirim aslında. Ne kadar çerim var benim? 22 tane var. Sapling'im var mı? Var. Ayıpsın, olmaz mı? Şimdi o zaman bana birazcık senden birazcık senden lazım. 12 tane mi andezitim kalmış benim? Eyvah. Eyvah ki ne eyvah. Andezit nasıl yapılıyor? Diorit ve cobble. Diorit nasıl yapılıyor? Quartz ve cobble. Quartz nasıl yapılıyor? Quartz'ı bulabiliyoruz sadece ve bende 10 tanecik var. Evet, çok iyi. Dur, quartz kalsın şu an. Tamam, ona yapabilecek bir şeyim şu an. Dioritimi harcayamam buna. Az kaldı zaten. Şuna çok gitti. Aslında var mı dioritim? Keşke hepsini polished yapmasaydım. Yapacak bir şey yok. Şimdi birazcık ben şundan eriteceğim. Bir 9 tane ile şöyle bir blok yapalım. Sen eri, bir 64'lük erisin. Ben de bir 64'lük alayım. Ama şu anlık böyle çirkin cobble'dan yapmak zorundayım. Doku atamayacağım çünkü çok az diyor andezitim kalmış. Yemek yiyeyim. Bir de ben o kadar torç yaptım. Torçlarım nerede benim? Ah, gece oldu. Allah'ım sonunda. Canavar var diyecek. Ya bir de bununla uğraşıyoruz ya. Allah'ım yarabbim. Tamamdır. Şimdi buraya doğru bir uzatacağız yolumuzu. Yağmurun da bitmesi çok iyi oldu bu arada. Şimdilik burayı uzatmama da gerek yok. Misler gibi olacak. Bakın şimdi. Böyle gittik, böyle gittik. O zaman ben bir içeri malzemelerimi alayım ve başlayalım. Şimdi <clears throat> sen gel. Çubuk gelsin. Crafting table gelsin. Sen gel. Sen gel. 4 tane demir gelsin.
Evet, bence bu arada 10 numara 5 yıldız oldu. Şimdi şunları şöyle bir açalım. Güzel. Şundan dolayı suyu da alıyor. Tamam, şimdi gidip ekilecekleri alıp geleyim ben hemen. Tamam, şimdi seedleri ben şöyle düşündüm. Direkt buraya böyle ekeceğim. Burası şimdilik böyle. Şu ikisini havuç yapacağım yan yana olan. Vejetaryen opsiyonu. Haha, güzel. Güzel başarım. Burası böyle. Şu kısmı patates yapacağım. Düzenli olsun şöyle. Burayı kalanı da seedle doldurayım ama yani şu an elimde olmadığı için mecbur. Tamam, bence bu arada çok güzel oldu. Şunu kaldıracağım, merak etmeyin. Daha da tam bitmedi ama yani bence 10 numara 5 yıldız oldu, biliyor musunuz? Bence çok güzel oldu da birbirlerine biraz yakın oldular ya. Sanki. 2 blok. Bence iyi ya. İyi iyi, güzel. Bence 10 numara 5 yıldız oldu. Hop, suyumuzu da alalım. Aslında bizim buzumuz var da ben bir sınırsız su kaynağı yapayım bir yere ya, değil mi? Şimdi ilk su burada. İkinci su da şurada olacak. Buradan böyle sınırsız alabileceğim. Güzel. Şimdi şunu da bir saklayalım. Kaldıralım buradan reisim. Seni buraya koyacağım. Bir tane buraya böyle salaktan sandık atayım. Güzel durur. İkili bir sandık böyle. Hani çalışılıyormuş muş muş gibi böyle. Şu köşeye bir. Bu köşeye bir. Buraya. Hadi bir de buraya. Aynısını buraya da yapayım. Girişte yok. Giriştekileri de şimdilik şöyle koyacağım. Hatta bir saniye. Ben onun için bir şey düşünüp yanıma demir almıştım. Bence çok güzel oldu bu arada. Mükemmel oldu bahçemiz. Şuraya bakın. Allah'ım. Ben şuradaki torçları tabii zamanla lanterne değiştiririm. Onun dışında bu video tam şeye dönüştük ya. Yemek problemini halletme videosu oldu bu. Bence mükemmel oldu. Bu video bir önceki videoya göre daha kısa sürmüş olabilir. Bunun için kusura bakmayın. Bir dahaki bölümde ne yapmamı istiyorsanız onu bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Ona göre ya da kendi kafama göre artık ilerleyişe göre bir şeyler yapacağım. Onun dışında videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Abone olursanız da sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.